Görüyor musun? Bana tuzak kurmalara doyamıyor adam. Buluşma yerini siz belirleyin dedi. Nasıl tuzak kuracak? Bir yer belirleriz, son dakika haber veririz. Hiçbir şey yapamaz. Öyle diyorsun yani. Mantıklı değil mi? Abi ben mantık falan anlamam. Ama bak aklıma ne geldi. Söyle abi. Seninkinden daha mantıklı. Buluşmaya sen gideceksin. Bir tuzak varsa da sen düşersin. Ha bir tuzak yoksa da söyleyeceklerini dinler gelirsin. Nasıl fikir ama? Ne? Tamam. Tamam. Sen nasıl istersen abi. İyice kafayı yedin. Ne geveliyorsun ağzının içinde? Tamam diyorum abi. Tamam. Tamam diyeceksin tabii. Ne diyeceksin? Hadi yürü. Beyler, Sizleri tanıştırayım. Özbekistan'dan yeğenlerim Necip Birkan. Daha önce bahsetmiş olduğum kurban babanın çocukları Azamet Canberk Cafer ve Azade. Azade yok mu? Azade evde. Şamil'in ödevlerine yardım ediyor. Ortalığı yukarıdan kollayacak kimse yok yani. Kurt sisli havayı sever Dumrul Bey. Ona ihtiyacımız yok bu gece. Aşağı inerken ormanlık yolu kullanacağız. Senin yeğenler bu işi kıvırabilecek mi? Ben askerliği komando olarak yaptım. Yakın dövüş biliyorsun yani. Sen? Ben de levazımcıydım. Levazım mı? Getir götürücü. Öyle işte. Pek de eğlenceli değildi. bir araba ayrıldı. Bu kardeşi Habib. Ne kadar rahatlar. Ne kadar eminler onları bulamayacağımızdan reis. Atalete düşen felaket çağırır oğlum. Hadi. Başlıyoruz. Hazır ol. arkadan dolaş Azimce görüşeceğiz senle. Şimdi bana bir kan ver. Olmadı. Senin güzel adam olmaz. Reis kötü bir haberim var Galiba kaçırdık Tadımız kaçmasın diyeceğim de Ulan Haybe'ye bir kamyon mermi yaktık arkadaş Temizleyin burayı temizleyin Canberk, Etem'i ara. Dumrul. bu gidişle kolesterolden ölmeyeceksin galiba. Ne ki cihan? Bu cihana sığmaz amca Dersiz yursuzca erbenim Mekana sığmaz